Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Roblox'ta Gym Tycoon oynuyoruz. Bakın gördüğünüz gibi burada bir sürü müşterilerimiz var ve biletle buralardan geçmeyi bekliyorlar. Arkadaşlar bu oyunun tek mantığı şu: kendinize bir sürü yerler oluşturup onlarda para kazanmalarını sağlamak. Bakın şu anda yerlerde yoga halıları var gördüğünüz gibi. Ben üç tane koydum. Üçünden de ayrı ayrı para kazanabiliyorum. Ve bir tane de koşu bisikleti var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada herkes gelip de spor yapıyorlar. Ve ben de böylece para kazanıyorum. Para kazandıkça da gördüğünüz gibi kendi yerimi geliştirebiliyorum. Walk faster, iki x tips, iki x tips. Ha, bunlar paralıymış bak. Demek ki bunlar paralı olduğuna göre benim parayla işim yok şu anlık. Çünkü ben hani ücretsiz bir şekilde gelişebilmenin yolunu sizlere sunuyorum. Ve şu anda çok fena param birikti. Buradan girip arkadaşlar Equipment'tan kendimize yeni şeyler alabiliriz. Bakın gördüğünüz gibi yüz otuz civarı ticket diyor. Unlocked G M level üçte diyor. Level üçte açılabilir diyor. Bulk Dragons gelmiş. Hoş geldin kardeşim. Adamın kasına bak be, helal olsun be. Kapasite beş diyor. Şu an level ikiyiz. Evet, şu an beş kişilik bir kapasitesi var yerin. Orayı geliştirebiliriz. Bakalım nasıl olacak. Workout. Oo. Evet, ben kendim yapınca kendim... Oo. Kendim yaptıkça daha fazla para kazanıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, kendim de spor yapabiliyormuşum. Evet, artık çıkabilirim. Oo, bayağı para verdi. Sonunda başardık. Evet, Jeprany G M diyor. Kendimize bir sürü şey de alalım arkadaşlar buradan. Bunu lock it diyor. Ha tamam, build diyor. Kendimize yeni bir tane daha sandalye alalım burada. Bu sandalyeyle de bir sürü kişinin gelmesini sağlayabiliriz. Bakalım G M'e level up diyor. Şimdi üç yüz dolara geliştirebilirim. Bakın gördüğünüz gibi üst tarafı da oluşmaya başladı artık. Ve zengin bir G M G kendi spor salonumuz oldu. Sağlık her şeyden önce gelir. Ve spor salonu her şeyden önce gelir. Bakın para kazandıkça el sallıyoruz ve mutlu oluyoruz. Seni alamam içeri kardeşim çünkü yerimiz dolu. Kendime bir yer daha yaparsam seni alabilirim. iki yüz elli liraya da bunu alabiliyoruz arkadaşlar. Bu da sanırım hani koşu bandı. Görüyorsunuz. Koşu bandımız var. Onu nereye koyalım? Koşu bandımızı da buraya köşeye koyalım. Bak, aynen burada güzel durdu gibi. Bir tane daha alabiliyor muyuz? Evet. Bir tane daha alabiliyoruz. Bunu da bunun yanına koyayım böyle. Bakalım. Evet. Şu anda kazandığımız paralar bayağı bir artıyor. Uy. E, e, ana yangın çıkmış. Yangın çıkmış. Ne yapacağız? Evet, söndürelim. Söndü mü?
Evet, söndü. Oh be, sonunda, tamam. Söndüyse sıkıntı yok. Evet, bir sürü müşteriler yine gelmiş. Hoş geldiniz. Sağlık her şeyden önce gelir. Spor her şeyin başıdır. Evet, buyurun efendim, buyurun buyurun. Evet, yoga dersi. Evet, bugünkü yoga dersimizde rahatlama ve güzel hissetme üstüne bir şeyler yapacağız. Şu anda yeşillikte olduğunuzu hayal edin. Siz de bir yarış pistinde olduğunuzu hayal edin. Siz de koşu bandında olduğunuzu hayal edin. Böylece hayal ederek kendinize daha büyük bir motivasyon sağlayabilirsiniz. Equipment diyor. Yeni ekipmanlar açıldı. Gördüğünüz gibi ben bunu aldım zaten az önce. Running mate diyor. Bunu aldım, başardım. Ve G M'imi geliştirdim. sekizden sekiz kişilik bir kapasitesi var artık. Gördüğünüz gibi paralar havada uçuşuyor. Paraları aldıkça müthiş bir şekilde gelişiyorum. Bakalım geliştirme yerleri açıldı mı? Ben şu an istemiyorum. İstemiyorum. Evet. Koşabiliyorum. Bakayım kaç lira para verecek. Oo. Baya baya para verdi. Ve arkamıza bir efekt verdi sanırım böyle yapınca. Bana geçer mi bilmiyorum ama güzel duruyor efekt. Evet, geçti. Ve akşam oldu. Total earnings altı yüz otuz beş ve yedi kişi gelmiş. iki bin altı yüz otuz iki de kazancımız. Günlük kazancımız bin yüz kırk üç liraymış. Ha, bilet masrafını düştü. Evet. Tycoon'larımız baya baya gelişiyor. Burada da bunlardan var. Sanırım bunları da kaldırıyorlar mı? Ne yapıyorlar artık? Abi girin girin içeri. Girin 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 girin. Buyurun buyurun buyurun. Sağlık her şeyden önce gelir. Build. Bunu da bir inşa edelim. Bundan da bir tane. Tamam, buyurun efendim. C'mizi bayağı büyük, yani büyütüyoruz ve kapasitesini de arttırdım. Gördüğünüz gibi artık üstünde bir ahşap var. Mavi bir ahşap. Mavi ahşap olunca daha da güzel durdu sanırım. Bakın. Oo, müthiş. Günden güne gelişen bir tycoon'umuz. Günden güne gelişen bir spor salonumuz var. Ve diyor ki bana bir yere gösteriyor bakalım. Here Reflections diyor. Here Reflectionist. Ha ha. Yani yeni birini alıyoruz galiba buraya çalışması için. Evet, aldım, bakalım şimdi ne olacak. Seçelim bunu. Lola. E. Ha, geldi, içeri alıyor bakın. Evet, müşterilerimizi içeri alıyor sanırım Lola. Oo, level up diye bir şey de varmış arkadaşlar. Bakın, kendi şeylerimizi geliştirebiliyoruz böyle.
Ana patladı. Niye patladı? Ay. Söndürün şunu. Yanıyor, yanıyor, yanıyor. Hayır. Yanmasın. Oo, ha, niye durduk yere yanıyor ki? Söndürün artık şunu. Evet. Tamam. Oldu. Level up. Atlattırdım level. Ve gördüğünüz gibi artık rengi değişiyor arkadaşlar level atlatınca. Oo. Level up diyor doksan. Ve hani kazandığımız paralar da artıyor sanırım öyle yaptıkça. Bakalım bunları da bir geliştirelim artık. doksan dolar fazla para değil ya. Bunları da geliştirelim. Level up. Bunu da geliştirelim. Oo, renkleri değişiyor. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi renkleri de bayağı bir değişti. Müthiş bir renk oldu şu an. Mavi oluyor sanırım hepsi. İkinci level olunca. Bakın bunlar da siyah oldu. Bunlar mavi oluyor. Ve bizim oradaki kasiyerdeki arkadaşımız da evet, müşterileri içeri alıyor ve beni uğraştırmıyor. Çok sağ olsun. Ben senin yerine geçiririm zaten. Bakalım yeni biri alabiliyor muyuz? Locked. Evet. Ha, tamam, diyor ki bir sürü C M seviyesini oluştur. Sonra bir tane daha alırsın diyor. Kişi diyor. yedi yüz liraya geliştirebiliriz ve kazandığımız para da buna dolayı olarak artıyor. Bakalım bunu da bir şey yapalım. Ne oldu? Hareket ettiriliyor. Demek ki yani hani yerinde değiştirebiliyoruz. Bunları üç seviye yapsam ne kadar ister? üç yüz istiyor. Bunu da geliştirelim. Bakalım şimdi rengi ne olacak? Wow, hani bu sefer de kırmızı oldu. Kırmızı renkli halılarda yoga yapmak ayrı bir zevkli oluyor ya. Bakalım bunu üçüncü level yapalım. Oo, locked diyor. Ha, diyor ki level beş bir C M, yani spor salonuna sahip olman gerekiyor diyor. Sen buradaki müşterileri al, selam ver, her şeyi yap, tamam mı? Sen niye giremiyorsun? Çünkü yerimiz yok. Evet, kapasitemiz yok kardeşim. Olsun ya. Kapasite must be full diyor. Full olduğunu ben de biliyorum. Equipment. Bir tane daha bundan alalım. Success. Şimdi build'a basalım. Bunu da buraya yerleştirelim. Ve bir sürü kişi gelsin buraya. Heh, bunu da buraya koydum. Yoga mat. Bunu da alalım. Yoga halısı. Bunu da koyalım buraya. Bir tane daha koyalım hatta yoga halısından ve bir tane daha sandalye koyalım. Bakalım nasıl gözükecek. Oo. Evet. Ve oha, oha ana burada yangın çıkmış. Yangın çıkmış burada. Yangın çıkmış. Yangın çıkmış. Of ya, ne yapıyorsunuz da yakıyorsunuz ya? Allah Allah, gidip Allah Allah çakmakla mı dolaşıyorsunuz burada? Ne yapıyorsunuz? Bak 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 bak. Burası da yanıyor. Abi siz ne yapıyorsunuz da buraları yakıyorsunuz anlamıyorum ki ben. Ama gördüğünüz gibi bir sürü müşteri gelmeye başladı ve yani bunun da seviyesini arttıralım. Seviye birde güzel durmuyor. Ya bu efekti geçemiyor muyuz? Hemen geliştirmek istiyorum. Level up.
Tamam, bunu da artık, bunları da artık bir üçüncü seviye yapma zamanı diyeceğim de yine abi dalga mı geçiyorsunuz? Her yeri patlatıyorsunuz ya. Üçüncü seviye. Dördüncü seviye olacak mı acaba, bakalım. Artık ben buraların spor salonunun sahibiyim. Kendim de kaslanmalıyım bence diye düşündüm. Ve şurada dışarıda bir yerde soyunma odası gibi bir yer var sanırım. Evet, what's, what's that smell, ne kokuyor diyor. Ha, sanırım tuvalet burası ya. Koku falan dediğine göre. Bunu da bir geliştirelim. yedi yüz doksan üçe. Bu da bir gri olsun. Bakın yine patladı. Abi daha <laughs> ya şimdi bir şey diyeceğim ama. Tamam oldu. Bakalım buna çok seviye oluyor mu bu? Locked diyor. Olmuyor. iki bin yüz seksen. Seviye artsa bir. Her yere patlatın. Patlatın her yere. Her yere patlatın. <laughs> Allah'ım. Bir şey daha alabiliyor muyum? Build. Alabiliyorum bundan bir tane daha. Tamam, artık alamıyorum sanırım. Class. Oo, bir sürü müşteri kaynıyor burası. Bunu da bir seviyesini arttırayım da kazandığım para. Sen onu yaparken bir yapayım bakayım ne olacak. Uçtu. <laughs> Üçüncü seviye. Level altı nerede olacağız ya? Level beş ne zaman olacağız? Ne diyor mesela bunu arttırmak için? Ha, ha tamam, level up diyor. Şimdi olabilir. on beş seviye oldu. Oo, ahşap kaplamalı ol-, oldu artık bizim yerimiz. Kazandığımız para da arttı. Herkes buraya parasını bırakıyor. Oo, para, zengin olduk, zengin. Bakın ahşap kaplamalı oldu artık yerimiz. Oo, hemen hani burada da şey var bir de. G M hani şey var. Ağırlıkı var, ağırlığı var. Müthiş bir şekilde gelişiyor Tycoon yerimiz. Vay be, her yer para kaynıyor. Zenginim zengin. Hani her yeri yakmışsınız yine ya. Her yeri yakıyorsunuz ya. Level up diyor. Oo, level de arttırabiliyorum artık. Bakalım üçüncü ne olacak? Oo, kırmızı oldu. Kırmızı bir şekilde oldu. Kırmızılar. Müthiş duruyorsunuz. Ve günlük kazanç iki bin beş yüz altmış, on iki kapasite ve on bin lira, on bin dolar kazanç ve beş bin dört yüz seksen yedi de net kazanç. Collect. Evet, net kazançlarımız belli oluyor. Bunları da bir geliştirelim bakalım. Artık ne olacak? Evet, bu da kırmızı. Bu da kırmızı. Sanırım artık bunları level beş yapabiliyoruz. Pardon, dört yapabiliyoruz sanırım, bakalım. Bunları da bir level dört yapalım.
Oo, locked diyor. Hala yokmuş ya. Hala yok. Peki bunlar var mı? Bunlar da locked'mış. Oo, bayağı bir geliştirdim ben yerimi artık ya. Peki build edebileceğim bir şey var mı? Evet. Bakın ağırlık kaldırma yeri de var artık. Oo, ağırlık kaldırma. E'ye basınca ağırlık kaldırma yerleri de açıldı. Bakın artık burada. Peki geliştirebileceğim mi? Locked diyor. Geliştiremezsin diyor. Tabii geliştiremem. Daha yeni başlamışım abi ben burada. Equipment. Tamam, biliyorum bu da açıldı. Tamam, göstermene gerek yok. Dekor. Oo, dekor olsun diye bir sürü şey alabiliyormuşuz buradan. Dekor, furniture, lights diyor. Işıklar diyor. Işık da alabiliyoruz. Furniture. Bu güzel aslında ya. Sus- susayanlar için bir su alalım ya. Koyalım buraya bir. Susayanlar şu köşeden su içebilsin. Hı. Gayet güzel. Susayanlar buradan su içebilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet. Oo, biri burada mutlu olmuş sanırım. <laughs> Evet, kendi gücümüzü de arttırabiliyoruz bu arada burada. Ve bu sayede daha çok da para kazanabiliyoruz sanırım. Ben bunları da bir geçireyim cash'le. Bakayım birkaç tane daha al- alabiliyor muyuz? Yer sorumlusu. Hala kilitli diyor. Olsun, bakın burada Jeprany G M yazıyor. Evet, aynen Jeprany'nin G M spor salonu. Evet. Time to until next rush diyor. iki yüz kırk iki saniye sonra bir sonraki yere gidiyoruz ve kendimizi geliştiriyoruz. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Gördüğünüz gibi kendi spor salonumuzu açtık ve geliştirdik. Bir sürü müşteri kaynıyor burası. Umarım diğer videolarını da beğenirsiniz. Bu videoyu beğenip like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalımıza abone olup da destek olursanız beni çok ama çok sevindirirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizlere güzel videolar sunmak için her günümü ayırıyorum. Lütfen iki saniyenizi ayırıp yani bizi arkadaşlarınıza tavsiye edip kanalımıza a- abone olup videolarımıza like atarsanız beni sevinçten havalara uçurursunuz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.